Bir kişi gelince söyle. Abi bak şey kamera. Heh, tamam. Geldi mi? Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Bu bir canlı yayındır. Yani sokakta diğer YouTube kanallarının yapamadığı, yapmadığı, yapmak istemediği canlı yayın. Tam da bu. Şu anda inanmazsanız saatimi söyleyeyim size. Saat kaç lan? Heh, dur. on yedi otuz iki günlerden e, Perşembe günü. Şu anda on yedi otuz üç olmuştur illaki. Burada canlı yayına başladık. Yani ispat sunayım mı, ne yapayım? Elimi kaldırayım, ne yapayım, ne yapayım yani? Niye diğer kanallar canlı yayın yapmak istemiyor? Çünkü sokakta hani hükümeti öven cümleler de alacağız ya. Hani Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum, desteklemiyorum diyenler de çıkıyor. Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeye çok şey kazandırdı, sattı diyenler de çıkıyor. Ama destekleyenler de var ya. Heh, o yüzden yapmak istemedikleri canlı yayındayız şu anda. Yani eve gidip bilgisayarın başına oturup aa burada reis övmüş, Cumhurbaşkanı övmüş, onlar reis demez gerçi. Cumhurbaşkanı övmüş, başkanı övmüş. Başkan demek zorundalar. Burayı keselim atalım, koymayalım vatandaşı diyenler var ya, algı. Heh, onların algılarının ta içinden geçtiğimiz için onlar bu canlı yayınlardan korkuyorlar. Ben onlara yüzlerine de söyledim, sosyal medyadan da söyledim, aha buradan da söylüyorum. Birazcık objektifseniz, birazcık haysiyet varsa, birazcık hani gazeteciyiz gazeteciyiz deyip de hiçbir tahsili olmayan arkadaşlar, alaylı olarak gazeteci olmaya çalışan şahıslar, birazcık yeteneğiniz falan varsa ne olur canlı yapın. Ama Bakırköy'de yapmayın. Gidin Ümraniye'de de yapın. Ben Ümraniye'de yaptığım gibi Bakırköy'de de yapıyorum. Bakın burada bugün Eminönü'ndeyiz. Evet, neyi soracağız? Bugün bir haber okudum. on beş AK Partili milletvekili Süleyman Soylu'nun istifasını istemiş diye bir haber okuduk. Ama bunu, bu haberi yayan yine tabii objektif, işte entelektüel, muasırcılığı savunan falan gazeteciler, gazeteler bu on beş milletvekilinin ismini yayınlamamış. Çünkü algı. Varsa böyle milletvekilleri çıksın konuşsun. Birisi söylesin. Ki bu e, istifa isteyen milletvekilleri Süleyman Soylu'ya git istifa de, et demez zaten. Çıkar basına, medyaya, istifa etmelidir der. Ama e, tabii algı yapacaklar ya yine. Neyse biz vatandaşlara gidelim. Bakalım Süleyman Soylu'yu başarılı buluyorlar mıymış? Evet. Merhabalar, bir soru soralım. Pekala. Bu arada canlı yayında olduğumuz için on kişiye sorarız. Birisi cevaplar. Sabırlı olan yayını izlesin ve paylaşsın. Evet merhabalar, hayırlı günler. Bir soru sorabilir miyiz? Pekala. Size soralım, merhabalar. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Evet.
Neden başarılı buluyorsunuz?
Görünüyor işte fazla şey, şey yok ama yaptığı şey icraatlardan bilmem şeylerden.
Bak. Güzel diyorsunuz.
Evet.
Pekala, çok teşekkür ederiz. Evet, size de soralım mı hanımefendi? Sorma, sorayım mı? Ha, ha turistsiniz, tamam. Tramvay arıyorsunuz, tamam. Merhabalar, size soralım. Pekala, rica ederim. Merhabalar, hayırlı günler. Size soralım bir soru.
Buyurun.
Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Evet.
Neden başarılı buluyorsunuz?
Şeyle terörle yani başarılı diyorum.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, tarihteki terör operasyonlarındaki en başarılı İçişleri Bakanı diyorlar. Katılıyor musunuz?
Evet, evet, evet katılıyorum.
Pekala, çok teşekkür ederiz. Bu yüzden canlı yayın yapmıyorlar sevgili izleyenler. Anladınız? Bundan bahsediyordum. Neyse, devam edelim biz. Evet, çantamız güvende mi? Güvende galiba. He, tamam. Soralım bir soru. Ha, turistsiniz. Ne kadar kal... Abi sana soralım. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Ortalama ya, olsa da olur olmasa da olur yani. Ya bu son şeyler çok.
Kararsızsınız galiba biraz.
Aynen aynen karar.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun. Devam edelim. Size soralım bir soru. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Ben şahsen başarılı buluyorum.
Neden başarılı buluyorsunuz?
Ya şimdi Süleyman Soylu Almanya'da kalıyorum. Yani oradaki İçişleri Bakanı'na kıyaslarsam, yani hele pandemi döneminde e, gayet başarılı yönettiğini düşünüyorum her konuda. Tabii insanlar hata yapabiliyor ama genel pakete bakarsan başarılı.
Her konu.
Mesela Almanya bu konuda geride kaldı. Övüyorlar. İşte pandemiyi yönettiler falan. Hani Almanya'da aşı yapılıyor falan. Almanya Türkiye'de sadece iki milyon aşı farkıyla önde. Yani ama basına her şeye farklı yansıtıyorlar çoğu konuda.
Almanya'nın nüfusu kaç? seksen altı milyon.
seksen beş seksen altı.
Türkiye seksen, se, Türkiye seksen iki, seksen, seksen, yani bir iki milyon zaten Almanya'nın sayısı fazla. Tamam, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Evet, devam edelim, devam edelim. Şu anda Süleyman Soylu'yu başarılı bulanların sayısı dört, kararsızların sayısı bir. Doğru mu? Yanlış mıyım? Doğru değil mi? Heh, bu yüzden canlı yayın yapmıyorlardı. Pardon, özür diliyorum. Devam edelim. Merhabalar. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz? Yok. Neden bulmuyorsunuz? Bulmuyorum. Süleyman Soylu dört, beğenmeyenler bir. Evet, devam edelim. Kanka kamerayı şey yapmayalım. Heh. Aman dikkat. Merhabalar, bir soru soralım. Pekala. Evet, merhabalar, bir soru sorabilir miyiz? Size soralım. Pekala, rica ederim. Devam edelim. Canlı yayın arkadaşlar, sabır gerektiren bir iş. Canlı yayında sokak röportajı yaparken gerçekten hani herkes konuşmuyor. Merhabalar. Pekala. Size soralım, merhabalar. Pekala, rica ederim. Uf, nerede gelen? Heh, merhabalar.
Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz diye soruyoruz.
Ya şimdi yorum yapmak istemiyorum.
Valla. Tamam, size soralım. Merhaba. Pekala. Merhabalar abi. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Maalesef.
Neden bulmuyorsunuz?
Yani ortada değil mi?
Ne ortada mesela?
Ya yaptıkları zaten bilinen şeylerdi ama işte suç suçu aynen suç örgütüyle e, itham ettikleri kişinin açıklamalarından sonra birazcık daha su yüzüne çıktı.
Ha, Sedat Peker'in söyledikleri mi? Peki bir devletin e, uyuşturucuyla da suçladı Sedat Peker.
Olay bundan ibaret.
Bir devletin uyuşturucu ticareti yapabileceğine inanıyor musunuz?
Ya ona inanmıyorum ama yani e, bazı şeylere göz yumduğuna inanıyorum.
Bazı şeylere. Para kazanmak amaçlı.
Aynen.
Pekala. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sizin düşünceniz. Evet, merhabalar. Süleyman Soylu'yu baş... Süleyman Soylu'yu beğenen dört, beğenmeyen iki oldu. Siz başarılı buluyor musunuz Süleyman Soylu'yu?
Ben çok başarılı buluyorum. Yani başarılı değil, çok ne diyeceğim?
Abi çok deyince iki tane oy gelmiyor ama bir dedik beş oldu.
Ben söyleyeyim, çok başarılı buluyorum.
Neden başarılı buluyorsunuz?
Yani bu, bak ben altmış yaşındayım. Bu zamana kadar böylesine terörle ve uyuşturucuyla mücadele, mücadele eden bir İçişleri Bakanı ilk defa denk geliyoruz. Her ne hikmetse bunun başına da bu türlü şeyleri çorap vermeye başladı.
E, meyve veren ağaç be abi yani.
Taşlanır yani. Onun için ben çok beğeniyorum. Allah razı olsun. O, o tür insanlar lazım bize. Kolay kolay yetişmiyor. Kolay kolay da harcanmaz. Biz de onun her zaman yanındayız.
Pekala.
Destekliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Süleyman Soylu beş çarpı olan iki. Evet, merhabalar. Bir soru soralım. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Cevaplamasam daha iyi olur.
Kararsızlar iki oldu. Size soralım. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Yok, buluyorum, buluyorum.
Neden başarılı buluyorsunuz?
Yani bir, özellikle P K K'ya vurduğu darbe çok önemli. Yani beğeniyorum, tam görevini yapıyor. Özellikle FETÖ'yle büyük mücadele veriyor. Yani karşı karşı
Kendi silahını beline alıp T R T'ye gitmişti on beş Temmuz gecesinde.
tabii ya karşıt görüşlerde, yani Türkiye düşmanları diyelim. Onların da hedefinde olan bir kişi özellikle iyidir yani, öyle diyelim.
Pekala, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beğenenlerin sayısı altı, beğenmeyenlerin sayısı iki, kararsızların sayısı iki oldu. Unutmazsam Uyu, onda mı bitsin?
Onda biter.
Kaç dakika olduk şu an?
Şu an sekiz yirmi.
Tamam, o zaman ee, onda bitsin, tamam mı? Bak şu an İstanbul Eminönü'ndeyiz. Eminönü neresi? Kadıköy'den gelenlerin, Üsküdar'dan gelenlerin, ha, İstanbul'un hani insan entegresinin her türlü düşüncenin olduğu bir yer. Yani altı, iki, iki şu an, doğru mu? beş mi altı mıydı? altı oldu değil mi? Bir izleyiciler düzelsin beni. beş ise beş yapalım. Arkadaşlar Süleyman Soylu'ya beş mi demiştik? beş demiştik değil mi? altı mı? Bir yazsınlar oraya.
Tamam, yazarlar şimdi. Sen sonra
Tamam. He. altıymışız tamam. Şimdi e, kaç kişiyiz yayında?
Arkadaşlar yayını da paylaşalım. on da biter. altı iki iki şu anda. Kim kazanırsa o, canlı yayınlıyoruz. Saati bir daha söyleyeyim inanmayanlar için. Abi baş, yapacak bir şey yok. İnandırıcı olsun. Ne yapalım canlı yayın. on yedi kırk bir doğru mu? Tamam. Devam edelim. Evet. Abi sana soralım. Merhabalar abi. Gel abi gel. Bir soru sorabilir miyiz?
Yok, sağ ol.
Pekala. Size soralım. Merhabalar. Abi Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
He?
Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Buluyorum ha.
Neden buluyorsunuz onu da söylemek ister misiniz?
E, iyidir. Kafama göre iyidir yani.
İyidir. Siz başarılı buluyor musunuz?
Bulmuyorum.
Neden bulmuyorsunuz onu da soralım.
E, her şey ortaya çıktı.
Sedat Peker'in söylediklerine inanıyorsunuz o zaman.
Ondan önce de beğenmiyordum. Şimdi haklı çıktım yani.
Haklı çıktınız. Pekala. yedi üç üç dedik. Devam yok yedi üç iki dedik. Devam edelim. Merhabalar. Tamam. Evet. Evet. Soralım mı abi? Abi Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Çok başarılı.
Neden başarılı buluyorsunuz?
kırk yıldır bitmemiş P K K'yı bitirdi. Her türlü terörle de mücadelesini gösteriyor. Yapılanlar da ortada.
Sedat Peker'in açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Boş muhabbet. Hiçbir tane videosunu izlemiş değilim.
Pekala. Çok teşekkür ederiz.
Bugüne kadar bir tane videosunu izlememişim yani.
Pekala. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Süleyman Soylu'yla Peker yani yan yana gelecek insanlar değiller ya.
Pekala. Zaten hiç yan yana gelmemişler. Bir kere galiba bir yerde karşılaşmışlar.
Yok, o anlamda değil. Hayır hayır.
Sedat Peker de söyledi ama Hadi Özışık da söyledi.
O anlamda demiyorum yan yana.
Evet. Yok şey diyor, birlik yapabilecek. Yok.
Şimdi yan yana gelebilir.
Aynen.
Nasıl gelebilir? Süleyman Soylu dediğin İçişleri Bakanı bir adam. Bu herkesle yan yana gelebilir. Bir yerde bir toplantıda bir ne bileyim yani bir yemekte bir şeyde bir şekilde bir yerde bir fotoğraf karesinde yan yana olabilir. Ama akıl olarak veya ne bileyim yani uygulamada yan yana gelecek insanlar değiller.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Demek istediğim bu.
Çok sağ olun. İzleyicilerimiz anladı sizi. sekiz üç iki olduk değil mi? yedi idi, sekiz olduk, üç iki. Ee, üç Süleyman Soylu'yu beğenmiyorum. iki kararsızım. sekiz ee, beğeniyorum diyen vatandaş. Neredeyiz? İstanbul Eminönü'ndeyiz. Yani insan entegresinin çok olduğu bir yerdeyiz. Hanımefendiler genelde hani cevaplamak istemiyor ya kanka. Hani işim var, ocakta yemek.
Ama soruyorlar, diyorlar ki hanımlara da.
Hanımlara sor. Evet yenge merhabalar, bir soru sorabilir miyiz?
Müsait değiliz, sağ olun.
Gibi cevap vermiyorlar. Evet e, size so so mesela ablaya soralım. Ablacığım merhabalar. Bir soru.
İşe gidiyorum.
Valla genelde öyle oluyor. Ablalara sorduğumuz zaman işe gidiyor, yemek yapıyor. Ama <laughs> ama çok kısa. Gel abla, gel.
Ben o video, ya ben o videoyu görürsem ki nasıl olacak? Ben onu kendim izleyemem.
Canlı yayındayız şu anda. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz diye soruyoruz.
Ha ben bu konuda ta- tarafsızım kesinlikle.
Kararsızsınız o zaman.
Kararsızım kesinlikle.
O zaman e, sekiz üç üç oldu. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Tamam.
Evet bu kadar. Evet merhabalar. Bir soru soralım.
Kanal Türkiye YouTube'dan izleyebilirsiniz. Abi bir kişiye... Heh. Hanımefendi merhabalar. Bir soru sorabilir miyiz?
Neyle ilgili?
Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Hayır, asla.
Neden bulmuyorsunuz?
E, hiçbirini bulmuyorum ki. Neden bulayım ki? Neyi var bulunacak? Çok şey söylemek istiyorum.
Ülkeyi en güzel hangi parti yönetir?
E, ülkeyi asla, asla AkParti yönetmez, onu söyleyeyim.
Hangi parti yönetir?
Onun dışında hangisi olursa olsun.
H D P'de olsun mu?
Olsun, evet, H D P'de olsun.
H D P'nin terör örgütü P K K ile işbirliği olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum, düşünmüyorum.
Açıklamaları. Apo'nun heykelini dikeceklerdi daha önce.
Siz beni hapse mi attırmak istiyorsunuz? Çok teşekkürler arkadaşlar.
<laughs> Yok.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
En son üç, sekiz,
Bir dakika. sekizdik. sekiz Süleyman Soylu beğenen.
üç, dört.
üçlü dört oldu. üç de üç de kararsız.
Ama abla herkesi beğeniyor. Tayyip gitsin.
Yok, onu kararsıza koyalım.
Tayyip gitsin kim olursa gel.
Ne?
Tayyip gitsin ne olursa olsun.
Yok abla şey diyor. Tayyip gitsin kim olsun. O Süleyman Soylu. O şey yapalım.
Ama onlar herkes.
AkParti düşmanlığı yapalım ona. Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığına bir koyalım. Yok. Onu direkt ne yapalım? Ee, hayıra koyalım abi. sekiz dört üç olsun. Adalet yerini bulsun.
sekiz, dört.
Evet merhabalar. Bir soru sorabilir miyiz? Korkma. Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz abi?
Abi karışmıyor.
Pekala. Evet. Size soralım, merhaba. İzleyicilerin başı dönmüştür ha. Kamera çok döndü ya. Evet merhabalar abi, bir soru. Pekala. Pekala. Eyvallah. Beni de göster kanka. Nerede? Ne yapalım? Evet merhabalar. Bir soru sorabilir miyiz? Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor musunuz?
Kusura bakma ben eee, kim ki Süleyman Soylu kim ya?
Sen nerelisin abi?
Ben eee, Almanya'dan geliyorum.
Türk müsün abi?
Evet, Türk'üm.
Abi Süleyman Soylu kim? Bir tahmin et, kim sence? Kim olabilir? Süleyman Soylu tanıdık geldi değil mi ismi?
Tarihi bir şey mi?
Tanıdık geldi ismi. Hani muhteşem Süleyman falan diyorlar bazen.
Süleyman Soylu mu? Politikacı mı?
Tahmin et, kim olabilir sence? Üç, üç tane hakkım var.
Tarihi bir şey mi? Bana bana bir şey tarihi bir şey mi?
Abi e, tarihe karışacak. Yani çok yakında hani
yüz yıl önce mi yoksa daha fazla mı?
abi yok, daha fazla değil.
yüz yıl önce.
Yok, yüz yıl önce de değil aslında.
elli.
Ya elli yıllık bir siyasi kariyeri yok. Genç bir adam şu an. Şu an yaşayan bir adam yani.
Ha, şimdiki bir e, kaymakam mı ne?
Tabii tabii şu anda yaşıyor.
E,
Yok, kaymakam değil yani. Kaymakam olsa
milletvekili mi? Öyle bir şey mi?
yaklaştın.
Buranın millet.
Ben sana görevini söyleyeyim, sen hangi görevde olduğunu anla. Yani icraatlerini söyleyeyim. Terörle mücadeleyi önlemek için atılan çalışmalar. Ülke içerisindeki karışıklıkları önlemek için bir bomba ihbarı yapıldığı zaman ilk onlara gider, onlar e, emniyetle iletişime geçerler. İstihbarat alma konusunda aynı şekilde ülke içerisinde, tırnak içerisinde ülke içerisinde olan durumları değerlendirir. İşte uyuşturucu kaçakçılarının bacaklarını kırın dedi okul kenarlarında.
Tamam, anlıyorum.
Ee, oh dedi terör örgütlerini seven liderlere.
Kim?
Sence yanlış bir şey değil mi az bu?
Yok yok. O paralar size gitmiyor dedi.
Okul, hayır. Okul kenarlarında uyuşturucu satanların bacaklarını kırın dedi.
Evet. Doğru bir şey.
Heh.
Evet.
Kim dedi? İçişleri Bakanı. Abi biliyor bak, Süleyman Soylu İçişleri Bakanı abi.
Ha. Evet.
Sana da soralım, Süleyman Soylu'yu beğeniyor musunuz?
Çok dört dörtlük. Ondan daha iyisini ben bulamam.
Neden beğeniyorsunuz abi?
Abi terör
Süleyman Soylu kimdi amca ya?
Süleyman...
İçişleri Bakanı. Türkiye'nin İçişleri Bakanı.
Resim var mı? Bu yok be- ben resimden tanırım ya.
Var abi, resmi var, hemen göstereyim. Telefonu açsana abi.
Bir dakika.
Telefonu aç abi.
Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi bakanlardan.
Bu arada abi biliyor, dokuz oldu Süleyman Soylu.
Sen diyorsan.
dokuz beğenen, dört beğenmeyen, üç kararsız var şu anda.
Ben çok beğeniyorum, takdir ediyorum. Daha ne diyeyim?
Ha çıktı en başta abi. Süleyman Soylu.
Ya burada.
Hı.
Saçı olmayan ha.
Evet.
Hatırladın mı?
Ee, yok hatırlamadım da ama e, iyi iyi güzel.
Recep Tayyip Erdoğan'ı bulalım.
Recep Tayyip Erdoğan'ı beğeniyor musun abi? O kim diye sorma bana.
Cumhurbaşkanımız.
Sorarsan...
Onu biliyorum tabii ki. Onu herkes biliyor.
Ha iyi tamam. <laughs> Beğeniyor musun?
Ee,
Abi sen çok kararsızsın ya.
ya dok kararım var. Ee,
Beğenmiyorum de ya da beğeniyorum de ya.
Dünyanın gelmiş
beğeniyorum ama biraz da beğenmiyorum öyle bir şey.
niye dünyada bütün mazlumların yanında o adam var.
Ee, insan çünkü yani. Beğenmediğin yanların olabilir.
Filistin'i öldürüyorlar.
Yani yapıyorlar. Yapıyor, ülkeyi kuruyor, bir şeyler yapıyor.
Filistin'e insanları
Öyle bir şey yani.
Çok güzel bir şey söyledin.
öldüren.
Çok teşekkür ediyorum. Ülkeyi aslında kuruyor dediğin gibi. Evet merhabalar.
Merhaba.
Süleyman Soylu'yu beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum.
Neden beğeniyorsunuz? Program bitiyor. <laughs> Neden beğeniyorsunuz?
Çalışıyor vatan için.
Çalışıyor. Beğenmeyenlere neler söylemek istersiniz?
Beğenmeyenlere. Çalışkan adam abi.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de programımızın sonuna geldik. Sonucu söylüyorum. Süleyman Soylu'yu beğenen vatandaş sayısı on. Canlı yayında yaptık. Bizim amacımız bu çünkü. Algı bozmak. İnanmayın onların algı dolu videolarına. İnanmayın. Bizim bant yayınlarımız da var. Yeni bölümler var. Çektik, çekiyoruz, çekeceğiz. Sizin gibi hep birlikte. Ama her görüşten vatandaşa da yer veriyoruz. O yirmi kişiye falan sorduk. on kişi Süleyman Soylu'yu beğeniyorum dedi mi? Dedi. Dördü beğenmiyorum dedi mi? Dedi. Üçü kararsızım dedi mi? Dedi. Tamam. Üçünü doğru orantıda yayarsak oy oranlarına göre on iki Süleyman Soylu'ya yazar, beş beğenmiyorum diyene yazar. Doğru mu dağıttım? Üç böyle dağıtılır. Bir de Algıları bozmaya devam edeceğiz. Çünkü YouTube'da, sosyal medyada ordu olabilmeye devam edeceğiz. Ordu olmaya devam edeceğiz. Ben MertArmağan. Kamera önünde ve arkasında Ahmet Şanlı. Yeni bir YouTube kanalı açtık. Adı Mertflix. Ee, o kanala da abone olmaya devam edin. Abone olun. Mertflix algılara gülen kanal olacak inşallah. Çünkü yapılan algı operasyonlarını T'yi alıp en komik şekilde yorumlayacağımız YouTube kanalımız olacak. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.